Gaziantep'li oyuncu havaya çıkmak için iki elini kullanıyor. Futbolcu havaya çıkmak için ellerini kullanacak yani. Kanatsız kuş değil bunlar yani. Kanatlı kuşlar. Şöyle çıkacak.
Öyle futbolcu da var hocam. Kubilay Kanatsız Kuş.
Öyle mi?
<laughs> Soyadı Kanatsız.
Kanatsız kuş. Çıkıyor. Çıkıyor. Vuramıyor da kafayı.
Hı hı. İkisi de vuramıyor.
Rakibi vuruyor. İkisi de bir şey oluyor. Top sekiyor bak. Bundan sekiyor. O da eli geliyor. Yani bunun hocam penaltıyla uzaktan, yakından, sağından, solundan ilgisi yok. Şimdi VAR bunu çağırıyor. Penaltı verdiriyor. Verdiriyor ki hakem görüyor bunu. Abi o zaman öteki pozisyon, Dzeko'nun pozisyonu penaltının babası.
Evet. Yine Viyana pozisyonun içinde Gaziantep'li. Asıl o itmeyi verdi mi?
Bak yani bak görmüyor bile.
Oraya çağır yani.
Topu da görmüyorlar. En sonunda çarpışmayalım diyorlar birbirleriyle futbolcular. Kafa kafaya gelmeyelim diyorlar. Yani ikisi de çıkıyor Allah muhafaza.
Evet.
Burada kafa kafaya gelseler duman olurlar.
Evet, gelebilirler de.
Koruyorlar, birbirlerini koruyorlar aslında yani. Burada abi Fenerli futbolcu yere yatıyor. Şimdi ben şunu söylüyorum. Bunu Fenerbahçe aleyhine verse ne olur abi? Ortalık ne olur?
Yangın yeri olur hocam. Yani.
Ne maç 1-0 falan olsa yangın olur.
Biraz karşı tarafın yerine koymak lazım kendini.
E günah o zaman abi. Şimdi hocam hakemlerimiz tamam genç çocuklar falan hakikaten geliyorlardı aşağıdan gelsinler bu da dahil. Fakat abi her şeylerini kabul etmek mecburiyette değilsin. Mesela bir tanesi çok doğru çağırdı. Kimdi o şeye? Yeni çıkan çocuk.
Bodrum Beşiktaş. Beşiktaş Bodrum maçını mı diyorsun?
Hangisiydi? Çağırdı.
Mehmet Türkmen gitti vermedi.
Evet, vermedi. Sen git buna bak. Şeyini kullan. Mesela oradaki penaltıydı bence. Ama bu değil. Kullanın ya. Tamam o da kullandı ama çok barizlere de öyle hayır diyemeyin.
Tabii.
Ama burada bak görmüyor zaten adamın suratını falan da görmüyor rakibinin hocam.
Şov da yapmamak lazım ama.
Yani kendisini koruyorlar birbirlerinden. Fenerli de kendini koruyor, Antepli de kendini koruyor. Bak böyle.